Merhabalar. Bugün sizlerle İrlanda denilince ilk akla gelen marka tabii ki de Jameson. Jameson Whiskey. Kendisi Cork'ta bulunan Midleton damıtım evinde üretiliyor. 3 kere distile işleminden geçiyor ve içerisinde en az 4 senelik tahıl viskileri ve pot still dediğimiz, yani maltlanmış arpa ve maltlanmamış arpa bulunan viskilerden üretiliyor. Gayet güzel bir viski. Tadına geçelim. Burunda çiçeksi kokular alıyorum. Gayet net şekilde çiçeksi ve karamel kokuları alıyorum. Saliente diyorum. Salut, Kampai, şerefe, doesn't matter. Oo, hafif vanilya tadı alıyorum. Limon kabuğu yemişim gibi bir his bırakıyor damağımda. Ve birazcık baharat tatlar alıyorum. Bitişe doğru ise tatlı ve şekerli bir bitiş hissediyorum. Hepinize tekrardan afiyet olsun. Şeref ediyorum.